İş çıkışı Eminönü'nden vapura binerken havada garip bir ağırlık hissetti. Boğaz her zamankinden daha sisliydi. Vapurun ışıkları bile birkaç metre ötesini zar zor aydınlatıyordu. Yolcular sessizdi. Sanki herkes bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu ama kimse dile getiremiyordu. İskeleye yanaşan vapurdan inip Karaköy sokaklarına adım attığında hava daha da soğumuştu. Normalde kalabalık olan caddeler ürkütücü bir sessizliğe bürünmüştü. Adımlarını hızlandırdı. Galata Kulesi'ne doğru yürümeye başladı. Tam o anda arkasından gelen bir fısıltı duydu. Dönüp baktığında kimse yoktu. Ama fısıltılar devam ediyordu. Bazen Arapça gibi duyuluyor, bazen de eski Osmanlıca kelimeler arasında kayboluyordu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Galata Kulesi'ne vardığında kapının önünde bir gölge belirdi. Uzun, silüet gibi ama net olmayan bir figürdü. Geri adım attı ama ayakları olduğu yere mıhlanmış gibiydi. Gölge ona doğru süzülerek yaklaştı. Fısıltılar şimdi daha netti. Burada olmaman gerek. Yüzünü göstermemelisin. Arkamızda kal. Bir çığlık atıp geriye doğru sendelediğinde gözleri bir anlığına karardı. Kendine geldiğinde Galata Kulesi'nin merdivenlerinde oturuyordu. Ama her şey farklıydı. Kulenin taşları yosun tutmuş. Gökyüzü kıpkırmızıydı. Sokaklar bomboştu. Ve en kötüsü İstanbul'un hiçbir yerinden denizin sesi gelmiyordu. Boğaz yoktu. Yalnızca sonsuz bir sisin içinde kaybolmuş bir şehri vardı. Ve bir kez o sisin içine girdiysen asla geri dönemezdin.